Merhabalar arkadaşlar. Bugünkü videomuzda sahiplendirdiğimiz takımları göstereceğiz. Onun haricinde e, merak ettiğim yuvalar var. Onları kontrol edeceğiz arkadaşlar sizlerle. E, kısaca son durum videosu gibi bir şey olacak arkadaşlar kuşlar hakkında. İşte çiftleşenler var, yumurtlayanlar var, yumurtlayacak olanlar var. Dediğim gibi gönderdiğimiz takımlar var. Bir de bonservisi bizde olmayan bir tane şov erkeğimiz vardı. Onun bonservisi tekrardan bize geçti. Onu da göstereceğim arkadaşlar. İsterseniz e, şöyle kısa kısa kafeslerimizi bir gösterelim geniş açıdan. Kafes sistemimizi de görün arkadaşlar tekrardan. İşte hasta kuşumuz vardı biliyorsunuz, yumurta felci geçirmişti. Onun tedavisini yapıyorduk. Ee, şu an gördüğünüz gibi arkadaşlar hali, hareketi, keyfi gayet yerinde. Eşe atılsa yumurta verebilecek durumda şu anda ama ben eşe atmayı şu anlık tercih etmiyorum. Biraz daha takviyelere devam edeceğiz. Kuşumuzu biraz daha hazırlayalım arkadaşlar. Tekrardan böyle bir sıkıntı yaşamayalım diye. Bu genetik de olabiliyor bazı kuşlarda. Zaten genetikse bu sürekli tekrarlayacak. Bu durumdan kurtulma şansımız yok. İnşallah genetik değildir. Dediğim gibi biraz daha bakımını devam edeceğiz. Daha sonrasında da arkadaşlar bunu eşe atacağız. Erkeği zaten aynı kafesinde bekliyor. Aşağı kafeste. Hatta bunları belki yukarı kafeslere falan alabiliriz. Yukarı kafeslere düşünüyorum. Bu arada yeşil şov dışında yuvada yatıyor. Bu da sevindirici bir haber bizim için. Demek ki yuvaya artık alıştı. Ama bu takımda şöyle bir sıkıntı yaşıyorum. Artık stres durumundan mı veya yemi sevmediğinden dolayı mı bilmiyorum. Yemi sürekli eşeliyor arkadaşlar. Yemler yerlerde bakın. Yemi sürekli eşeliyor. Hiç yemeden eşeliyor bu arada. Ama tekrardan koyduğum zaman da aşağıdan hazine alıp tekrardan yemliğin üstüne aktarıyorum. O zaman da yiyor. Böyle de bir durum var. Her neyse. Şimdi dilerseniz sahiplendirdiğimiz takımlara bir geçelim arkadaşlar. Ee, takımlar Konya'ya gidecek. Normalde Konya'ya ben gönderim yapamıyorum. Nasıl yapamıyorum? Biz Tokat'ın Erbaa ilçesinde yaşıyoruz arkadaşlar. Erbaa'dan Konya'ya otobüs gitmediği için otobüse veremiyorduk. Ama e, hafta sonu Amasya'da olacağımız için cumartesi ve pazar Amasya'dayım ama pazar günü müsaitlik durumu daha fazla olduğu için pazar günü kuşları biz otobüse vereceğiz. E, pazar günü kuşlarımızı Amasya'dan otobüse vereceğiz. Amasya'ya gitmeseydim gene gönderemeyecektik ama Amasya'ya gideceğimiz için oradan Konya otobüsü vardı arkadaşlar. Oradan Konya otobüsüne verip yeni sahiplerine göndereceğiz. üç takım jumbo verdik. Bunlardan zaten ikisi, hatta belki de üçü şu anda hamile. Birazdan kontrol edeceğim. Bakın yüzde yüz yumurta var. Duruşundan belli oluyor arkadaşlar. Takımımızın biri bu. Bunlar zaten yumurtlamışlardı. Yumurta videosunda gördünüz. Diğer takımımız da on yedi numaralı yuvada arkadaşlar. Bunlardan da yumurta bekliyoruz ki dişi zaten sürekli yuvada yatıyor. Belki gelmiştir diyeceğim ama yok, yumurta henüz gelmemiş. Bunlar da sürekli yuvada, bakın dişi direkt kapağı kapattığım an direkt yuvaya giriyor arkadaşlar. Bu dişinin bakıcılığı mesela çok güzel olur. Çünkü ciddi anlamda yuvayı sahiplenmiş, benimsemiş bir dişi. Bunun yavru büyütmesi gayet güzel olacaktır. İki takım burada arkadaşlar. Diğer takımımız da burada. Bunlardan zaten geçen sezon yavru alındı. Genelde yavruları anneye benziyor arkadaşlar renk olarak. Gri tek tük çıktı. Bu babası gibi yani, daha doğrusu öyle söyleyeyim.
Gri erkek gibi tek tük çıktı ama gerisi genelde anne gibi çıktı. Bu, bu şekilde yavru atmıştı bunlar geçen sezon. Bu sezonda bakalım yeni gönderdiğimiz yerde nasıl yavrular verecekler. Onun haricinde bir tane de sadece anaç erkek sahiplendirdik. Ee, o da salma kafesteki sarı yüz gri erkekti ki ben onu çok seviyordum bu arada. Biraz verirken içim gitti açıkçası. Ee, ondan geçen dişim olsaydı hatta eşe atacaktım ama dişim olmadığı için eşe atamıyorum. Burada iki tane de sağlam erkeğim var mesela bakın. Sarı yüz su yeşili ve gri erkeğim. Dişim olmadığı için bunları maalesef sahiplendirmek zorundayım arkadaşlar. Boşuna burada durup da yer etmelerine gerek yok. Hiç değilse başkalarına veririz. Başkalarının elinde değerlenir arkadaşlar. Ee, bu erkeğim vardı. Bun-, bunlar da normalde sahiplendirildi ama dediğim gibi, e, otobüsün gitmediği yer olduğu için Erbaa'dan gönderim yapamıyorum arkadaşlar. Japonese mesela, e, Iğdır'dan yazan olmuştu. Oraya dediğim gibi otobüs gitmediği için Erbaa'dan gönderim yapamadım. E, büyük şehirde yaşasaydık bu gibi sıkıntıları tabii ki çekmezdik ama buna da şükür arkadaşlar. Erbaa'dan da gene çoğu yere otobüs gidiyor. Gitmediği yerler oluyor mu? Tabii ki oluyor. İster istemez oluyor arkadaşlar. İlçe olduğu için. Ama dediğim gibi onlar da isteyen olursa göndereceğiz. İlanlar zaten şu anda Instagram hesabımızda duruyor sahiplendirilecektir diye. Tekrardan göstereyim. Bu arada sarı yüz su yeşili erkeğimiz suya girmiş ve çok güzel bir erkek arkadaşlar. Rengi falan yakından da göstermek istiyorum size. Ciddi anlamda çok hoş bir rengi var. Şu an tüyde ve tedirgin. Yoksa normalde kabarık duruyor arkadaşlar. Kendini gösteriyor bakın, titremesinden zaten anlıyorsunuz tedirgin olduğunu. Yanında da bizim küheylan dişimiz var. <laughs> Şöyle göstereyim onu da. Bu da gayet güzel bir dişi. İkisini odaklayıp çekebilir miyim ona bakıyorum ama. Gene iyi arkadaşlar. Güzel çıkıyor fotoğraflar. Japones erkeğimiz var ki bunu deli dehşet yazan oldu. Çok fazla yazan kişi sayısı var buna. Ama <laughs> bunu da henüz gönderim yapamadık arkadaşlar. Fotoğraflar çok güzel çıkmış bu arada bu sıpanın. Ee, şunu da söyleyeyim. Kuşlarımızın yemleri bazılarında eksilme var. Burada var mesela. Suluklar komple değişecek. Şu an sularında vitamin var, şey probiyotik var arkadaşlar. Bir önceki günde e, vitamin vermiştik komple. E, bugün sade su vereceğiz ama bu e, diğer dişimize gene B vitamini ve kalsiyum takviyesine devam edeceğiz tabii ki arkadaşlar. Çünkü yumurta felci geçirdi. Bu durumu düzeltmek için takviyelere dediğim gibi biraz daha devam edeceğiz. Ee, burada erkeğimiz var. Bu Fatih abideydi arkadaşlar. Artık biz tekrardan bunu geri satın aldık Fatih abiden. Şu anda artık bizim oldu. Gayet güzel bir rengi var ki zaten kendi ürettiğim yavru. Sevmeme gibi bir sebebim yok. Rengi çok güzel zaten. Duruş falan da çok güzel. Bunu ilerleyen zamanda daha sağlam bir dişi tabii ki ayarlanabilir. Renkleri çok muazzam arkadaşlar bakın.
Kameradan net gözüküyor mu bilmiyorum ama yaldızlı yaldızlı parlıyor böyle göğsü. Yeşilli, mavili, hafiften de biraz da gri var arkadaşlar. Çok tuhaf bir rengi var aslında hayvanın ama çok hoş duruyor, bilmiyorum. Benim çok hoşuma gidiyor böyle renkler. Zamanında Fatih abi bundan daha güzel bir yavru göndermiştik ama o maalesef yaşatamamıştı, ölmüştü oradaki yavru. Ee, bu, bu da ona benziyor diyebilirim ama onun renkleri biraz daha iyi gibi diye hatırlıyorum ben. O yavru bambaşkaydı. Şimdi şunların yuvasına bir bakalım. Bunlardan yumurta gelmiş mi? Gelmemiş ama dişi şöyle göstereyim sizlere arkadaşlar. Dişimiz tüylerini bırakmış. Bu da demek oluyor ki dişinin yuvaya ilgisi var. Yumurta yapma ihtimali de var ki dışkısı zaten yavaştan büyümeye başlamış. Bakın sol tarafta. Ee, bu arada şunu da söyleyeyim arkadaşlar, hafta sonu belki video gelmeyebilir. Ee, neden gelmeyebilir? Dediğim gibi hafta sonu hep şehir dışındayım. Belki video çekemeyebiliriz. Önceden çekebilirsem, eğer stoklayabilirsem bir günü kurtarmak istiyorum. Bir gün bile olsa video yayınlamak istiyorum sizlere. Onu da dediğim gibi bakacağız arkadaşlar. Ayarlamaya çalışacağız. Ayarlayabilirsek yayınlayacağız sizlere. Bu üçüncüyü bugün yapması lazım. Poposu zaten bayağı bir hareketli. Gördünüz sizler de. Şimdi diğer takımlarımıza da bakmak istiyorum arkadaşlar. Bazılarına. Şuradaki mesela. Bunun yuvasına biz baktık mı? Baktık, yumurta yok. Tamam. Bunlar yumurtlamışlardı ama yumurta boş olduğu için dişi yumurtayı kırmıştı. Erkeğin ilk kuluçkası yumurtayı boş attı arkadaşlar. Artık doldurması lazım. Buradaki yumurtalarımız zaten e, bir tanesi hariç hepsi dolu. Dünkü videomuzdan zaten sizler de gördünüz arkadaşlar. İnşallah yavruları sağlıklı bir şekilde besleyip büyütebilir dişimiz. Biz de yavrularını görüp değerlendirme yaparız. Onların yavruları zaten alttaki takımın yavrularıydı. Çok güzel yavrular verdiklerine inanıyorum ben onların. Bertan abinin oradan gelme çünkü arkadaşlar. Rainbow'lardan yumurta bekliyoruz. Dişi yüzde yüz hamile. Şöyle bir yere geçerse göstermek istiyorum onu da. Kesin yumurta var arkadaşlar. Başka bir ihtimal yok ve dişi yuvada çok fazla vakit geçirmeye başladı. Bu da yumurtlayacağı anlamına geliyor arkadaşlar. Diğer yavru beklediğimiz takımlar burada. Ee, bu sene, daha doğrusu bu sezonun başında öyle söyleyeyim ben size. Doğru açıklama yapalım. Bunun da bir yumurtası hariç hepsi dolu. Bu sezonun başında arkadaşlar e, T K F'den bilezik siparişi veremedik. Veremediğimiz için de T K F'den şu anda bilezik almadım. Normal özel bilezik yaptırdım. Gene kendi adımıza bilezik yaptırdık. T K F'yi yaptırsaydım iki ay, iki buçuk ay sonra elimde olacaktı arkadaşlar. Bayağı bir geç gönderiyorlar maalesef. Ee, o sürede de zaten yavrularımız çıkacak. Bakın burada yirmi altı numara var işte. Şunlar falan var derken bayağı bir yavrumuz olacak inşallah Allah nasip ederse. Onların bileziksiz olmasını istemiyorum. O yüzden elli tane ben normal özel bir sipariş verdim. Onun haricinde de ben tekrardan T K F'den sipariş veririz veya bu bileziğin kalitesini beğenirsek bununla da devam edebiliriz. T K F zaten e, aslında olsa iyi olur. Bizim e, Kıvgedere üyeliğimiz var. Numaramız da şurada yazıyor zaten arkadaşlar. iki bin elli beş. E, üye olmak isteyen varsa da internetten web sitesine girip oradan üye olabilir. Belli bir ücreti var tabii ki ve yıllık aidatları var. E, ödemeleri göz önünde bulundurursanız mantıklı gelirse üye olabilirsiniz arkadaşlar. Burada yumurtamız vardı. Şu beyaz dişim yumurtlamış mı onu kontrol edeceğim biz.
Bunun da yumurtaları dolu. üç tane dolu, iki tane boş gözüküyor şu anda. Bakalım. Bunlar da çok güzeller ve kendileri gibi de yavru veriyorlar arkadaşlar. Babası gibi oluyor yani. Buradaki erkek gibi oluyor yavrular. Bunun e, ayarı da gayet güzel beğeniliyor, tutuluyor arkadaşlar. Çok da sahiplendirdiğim bir renk ve ırk. O erkeğin ayarı. Bunlardan henüz yumurta gelmemiş ama dişinin poposu bildiğiniz yarılacak arkadaşlar. Öyle bir şişlik var. Yumurta zaten var. Maksimum iki gün. iki gün sürmez bile. Bundan da yumurta gelecek. Diğer yumurta beklediğimiz dişimiz bu. Bunlar çiftleştiler. Ee, resesifler biliyorsunuz sağ olsunlar yumurtaları komple doldurdular ve yumurtalarını kırmışlardı. Tekrardan yumurta yapacaklar ve henüz yapmamışlar. Dişimiz yatıyordu ama. Güzel. Bunların yavrusunu görmem lazım. Bunları çok merak ediyorum. Bir de bunları biraz daha şu tarafa doğru çekmek istiyorum arkadaşlar. Biraz daha göz önünde olsunlar. Onlar renk güzelleri, mutasyon güzelleri. Biraz da göz önünde bulunsunlar istiyorum. Evet, e, yumurta felci geçiren dişimiz de burada. Korkma korkma, tedirgin olma. Duruşu muruşu gayet güzel arkadaşlar. Keyfi yerinde, darısı önünde, yemi önünde, mamasını falan da veriyoruz. Bütün her şey var. Sadece geriye onun iyileşmesi kalıyor. Onu da inşallah yavaş yavaş iyileştireceğiz. Rainbow dişi yuvaya girmemiş henüz. Durumlar böyle arkadaşlar. üç takım gidecek. Kesinlikle gidecek. Onları zaten dediğim gibi sahiplendirdik. Allah nasip ederse pazar günü göndereceğiz. Ee, bu erkeğin bonservisi bize geçti, tekrardan söylüyorum. Daha bir yaşında belki de yoktur. O yüzden bunu sahiplendirmeyi düşünmüyorum. Benim de erkek ihtiyacım olacağını düşünerek arkadaşlar ilerleyen zamanda bana en kötü üç sene falan bayağı bir destek çıkacaktır bu erkeğimiz. Ondan üç sene yavru almayı düşünüyorum. Sağlığında da bir problem olmazsa eğer üç sene rahat bir şekilde onunla çalışabileceğiz. Ee, başka da göstereceğim bir şey yok. Dediğim gibi sahiplendireceğim şu anda arkadaşlar bu erkeğim. Hadi bu dişimi de sahiplendireyim. Bu erkeğim, bu erkeğim. dört tane kuş var arkadaşlar şu anda. Japonesi almadı, diğer Japonesi hediye edebiliriz. Onun rengi de çok güzel bu arada. Başka bakıyorum şöyle gösterebileceğim bir şey var mı diye. Bunlar yuvada yatıyor mesela. Bunlardan yavru yumurta bekliyoruz. Onun haricinde başka da gösterebileceğim bir şey şu anlık sizlere yok arkadaşlar. Videomuzu isterseniz burada bitirelim. Sizlerden ricam kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Ve videomuzu beğenirseniz bizleri çok çok mutlu edersiniz. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.